Öngörülememe durumuna karşı aslında bir öneriniz de var. Yani artık her şey o kadar hızlı ilerliyor ki ve şey eksponansiyel yani.
Evet, çok hızlı.
Evet, çok hızlı. Siz diyorsunuz ki yani buna karşı bir şeyleri tahmin etmeye, yani prediktif olmaya çalışmayın da e, <laughs> evet o da o da çünkü şey değil.
O da patladı çünkü. İmkansız hale geldi.
E, evet. Şimdiden bir şeyi tespit edin, yolunuzu çizin, modelleyin ve gelişmelerin de size yardım edeceği yönde bir akışa kendinizi bırakın.
Ve modelleyin. Çok güzel soru. Şöyle sorayım. O zaman şöyle başlayalım. Teknolojilerin gidişatından başlayalım. Teknolojilerde e, üç tane tip teknolojiyi konuşuyoruz. Bir tanesi deskriptif, e, ikincisi prediktif, bir, üçüncüsü de preskriptif. Şimdi bu çok teknik gibi geliyor ama basit aslında. Biz evet. bazen teknolojiyi o kadar kompleks anlatıyoruz ki seviyoruz. Hayranlık duyulsun bize. Hiç öyle kompleks bir şey değil.
Bu bence kıymetli bir tasnif bu arada. Bence anlatın yani.
Evet, deskriptifi söyleyeyim. Şöyle deskriptif şuydu. Yani teknoloji e, veriyi, geçmiş veriyi sürekli işlesin. Atıyorum iki bin yirmi üçte olanları her şey işlesin. Ben iki bin yirmi dörtte zaten tarih tekerrür edecek. Aynı şeyler olacak. Beni hazır etsin. Dolayısıyla bugün şirketler bile senenin sonunda o senenin tüm datasını yeniden okuyorlar. Bu kadar malzeme insan geldi, bunlar geldi. O zaman bu datayı alayım, bu datanın üzerine bir yüzde on daha ekleyeyim. iki bin yirmi dört planım ortaya çıksın. Bir kere bu artık çalışmıyor.
Artık evet.
Çünkü tarihin hiç tekerrür etmediği bir döneme girdik. Her sene bir sonraki senenin problemleri geçen seneye hiç benzemiyor.
Evet.